Evet sevgili arkadaşlar, İroş ile Onuş bugün nereye geldiniz bakalım?
Cipsi Markete.
A101'e geldik.
Markete geldiniz. Neler aldınız neler? Bakalım senin elinde ne var?
Link aldık.
Neyi?
Ondan sonra da link aldı.
Neyli o? Ne?
Ve bunlar mesela bak neyliymiş söyleyeyim mi?
Neyli bu?
Ha. Bu Şey fındıklı.
Parok.
Hı.
Bu da
Cips parok. Cips parok aldık. Şimdi bunu var.
Evet. Hı.
Cips parok.
Ne o?
Peynirli.
3 tane var. Peynirli, biftekli,
Bak. Cips paros yazıyor.
Fıstıklı mı?
Bu da benimki Lice.
Baba bak cips paros yazıyor.
Oo,
Cips paros.
Evet arkadaşlar, Lice'ı seviyorsanız abone olup like atın ama karışığını seviyorsanız neydi? Ha, yorum yazıp üstteki seçeneği tıklayın.
Karışık seviyorsanız Bence karışık seviyorsanız ne yapın?
Bye bye.
Like,
Like seviyorsunuz.
Like seviyorsanız abone olun. Evet şimdi hayır bay bay yapmayalım oğlum.
Görüşürüz. Bye
Daha yeni açtık.
Evet, gezinelim biraz.
Biraz bakalım ne var ne yok. Ama siz hep kendinize aldınız. Bana ne alacaksınız? Bana.
Sana sürpriz olsun.
Bana ne alacaksınız? Beni.
Sana sürpriz. Gözünü kapat baba.
Oğlum gözümü kapatırsam nasıl önümü göreceğim?
Gözünü kapat.
Sizi nasıl takip edeceğim?
Gözünü kapat gözünü.
Tamam hadi gözümü kapatıyorum.
Gözünü kapat.
Kapattım gözümü.
Al bakalım.
Bakayım bu ne? Soğuk bir şey.
Aç. Aç gözünü.
Oo kola.
Coca-Cola.
Hmm,
Ne düşünüyorsun?
Hiç beğenmedim. Kötü şeyler düşünüyorum. Kırmızı kan düşünüyorum. Onu götür yerine koy.
Kırmızı kan. Türkiye bizim ama bu İsrail'in malı olduğu için
Dan. Elindeki hepsi İsrail malı.
Şimdi sana güzel bir şey alacağım.
Onları hepsini bırakacaksınız, tamam mı? Elinizdekilerin hepsini.
Baba gözünü kapat.
İle.
Baba.
Elinizdeki hepsini bırakın, tamam mı?
Baba sana böyle çatallı bir şey alacağım.
Onlar hepsi İsrail malı. Türk malı alacağız oğlum, Türk malı.
Videonun sonuna geldik.
Hayır. Sen sürekli ne videonun sonuna getiriyorsun ya? Allah Allah. Sürekli videonun sonuna geldik. Bu İroş ile Onuş var ya, beni var ya batırdılar, batırdılar. Her şeyi alıyorlar, her şey. Hemen bir market görmesinler.
Senin bileceğin bir şey alacağım.
Aa, ben bunu istemedim.
Nereye koşuyorsunuz siz ya? Ya bunlar nereye gidiyor yine? Nereye gitti bunlar? Aha, kayboldular. Hele ben bu Onur.
Kapat.
Bu Onur Asaf nerede?
Çok seveceğin bir şey. Gözünü kapat.
Kapatıyorum.
Al bakalım bunu tahmin et.
Onu.